Üç yaşlı evliya. Bir kadın kapıdan dışarı çıktığında bembeyaz sakallı üç ihtiyarın kendi evinin önünde oturduklarını görür. Ben sizi hiç tanımıyorum der. Ama aç ve susuz olmalısınız. Lütfen içeriye gelin. Gelin de sizlere bir şeyler ikram edeyim. Hepimiz aynı anda içeri giremeyiz der yaşlı adamlar. Kadın öğrenmek ister. Niye giremezsiniz? İhtiyarlardan biri açıklar. Onun adı zengin der, diğer arkadaşını göstererek. Diğeri başarı. Ben ise sevgi. Sonra ekler. Şimdi içeri gir ve kocanla konuş. Hangimizi evinizde istersiniz? Kadın şaşırmıştır. Ama içeri girip kocasına bütün olanları anlatır. Adam duyduklarına neşelenerek "Ne güzel hanım" der. Madem öyle zengini içeri çağıralım da evimizin içi zenginlik dolsun. Karısı itiraz eder. Canım, niçin başarıyı çağırmıyoruz? Bu sırada evin diğer köşesinde bulunan kızları konuştuklarını duyar, koşarak gelir ve kendi fikrini söyler. Sevgiyi çağırsak daha iyi olmaz mı? Evimiz sevgiyle dolar. Bu söz karşısında anne ve babası birbirlerine baka kalır. Ve babası, kızım doğru söylüyor. Bence onun söylediğini dikkate alalım. Dışarı çık ve bizim misafirimiz olması için sevgiyi davet et. Kadın dışarı çıkar ve yaşlı adamlara sorar. Hanginiz sevgiydi? Lütfen içeri gel ve misafirimiz ol. Sevgi ayağa kalkar ve eve doğru yürümeye başlar. Fakat diğer iki yaşlı evliya da onu takip eder. Kadın şaşırmış bir halde zengin ve başarıya sorar. Ben sadece sevgiyi davet ettim. Siz niye geliyorsunuz? Zengin ve başarı bir ağızdan cevap verirler. Eğer zengini ya da başarıyı davet etmiş olsaydın diğer ikimiz dışarıda kalırdı. Ama sen sevgiyi davet ettin. O nereye giderse biz de ardından oraya gideriz. Çünkü nerede sevgi varsa orada başarı ve zenginlik vardır.